Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videomuzun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün ne e, Carco Simülatör iki bin yirmiye devam ediyoruz. Ama arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri açın. En son e, Sivas'a gelmiştik. Sivas'ta e, Sivas'a bir yük getirmiştik arkadaşlar. Bunun sesi ne bu kadar çok, bir saniye. Heh. Güzel. E, hemen şuradan bir dönüş yapalım. Farımızı açalım bir saniye. Kabin ışığını da aç. Hemen ee, Allah dur. Hemen şuradan bir e, yük alalım. Aç bakayım. Ha. Hadi. Ee, buradan bir yük alacağız arkadaşlar ve e, şehir olmasını istiyorum. Kaç yük var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var arkadaşlar herhalde. Sayalım. Aa, İzmir direkt. bir, iki, A Mardin, Tokat, Zonguldak, Şırnak, Siverek, Menemen, Menemen şehir, Menemen diye şehir mi vardı? Vay be, varmış. Ceyhan. Ee, biz İzmir'e gidelim. Zaten yükümüz sekiz tonmuş arkadaşlar. sekiz tonluk bir yük. Ee, bu, bu yükü bizim tır hızlı çeker diye düşünüyorum ve aldım. Vallahi aldım. Bunun sayesinde herhalde yine dokuz yüz bin paramız falan oluyor. Dur bir yükümüze bir bakayım, öyle hesaplarım. Do-, sekiz tonda bir yükümüz var arkadaşlar. Ee, çok düşük bir ton bence. Ve bayağı da bir yolu var ama. Güzel. Tamam. Ee, alınan yer Sivas, te-, teslim yeri İzmir. Beyaz eşya taşıyoruz. Getiri para üç yüz seksen sekiz bin. O zaman e, üç yüz seksen sekiz bin. Şu, e, yedi yüz bin. Şunları da toplarsak dokuz yüz bin falan paramız oluyor arkadaşlar. Bence süper bir hesaplama yaptım. Ee, hemen şu İzmir yolumuza bir koyula, koyulalım biz. Araba geliyor ama gelmiyor. Hemen şöyle yola geçiyorum. Ve hiç durmadan, atlamadan, zıplamadan e, izleyin siz de arkadaşlar videoyu. Gördüğünüz gibi direkt seksen doksan beş yüz oldu. Aga. Bak beni durduruyorsun burada. Hiç de olmadı. Şunlar geçiyor. Biz ne zaman geçeceğiz? Hadi. Hadi.
Hadi lan. Oh be, sonunda. Vallahi bir anda yanmayacak diye korktum. Bu arada arkadaşlar şey ee, neydi? Hani yük aldığımız yer var ya. Orada hep şehir vardı. Şehirler vardı. Birkaç tane de il vardı. Abi ben buradan basıp gitmek istiyorum. Dur, şunun yoğunluğu ne? Düşük. Keşke hiçbir şey olmasa. Bas! Bas dayı bas! Arkadaşlar bugün çok seri bir şekilde gideceğiz. Kimse durduramaz lan bugün <laughs> beni. Vallahi bugün ne hızlıyım. E, kilometresi çok, e, ton az, parası da çok arkadaşlar. E, dört yüz yirmi, dört yüzde e, üç yüz toplayın mesela şimdi burada yedi yüz ediyor. Yani yedi yüz bin. Şu e, seksen sekiz binle de e, yirmi dur dur dur. E, seksen sekiz binle de e, yirmi üç bin toplayın. Onlarla da e, bir dokuz yok lan sekiz yüz bin falan para çıkıyor. Bence güzel bir para. Sonra da oradan güzel bir iş alırız üç yüz bin. Basarız bir bir milyona bir milyon bir paramız olur ve güzel bir tır artık bir koyarız ortaya. Oh be. Tek şeritli yola düşseydik kötü olurdu. <laughs> Sakin. Sakin ol, sakin. Ben basıp gideceğiz dedim. Ben ikidir vuruyorum. Bu ne? Tam artık vurmayacağız. Beş, e, beyaz eşya sonun, sonuçta. Hemen buradan basıp gidelim. Çık. <clears throat> Hızımız niye düşüyor aga? Ha bir anda yüz on beşte yüz on dörde düştü ya. Görmüşsünüzdür. Mazotumuz var. yirmiye üç gerek de yok. Basıp gidelim. Yıldızeli. Yıldızeli'ye geldik. Kırmızı ışık inşallah yoktur diyeceğim de vardır ya. Vardır ya da yok. <clears throat> Yok arkadaşlar. Yok, geçiyorum. Geçtim. Ee, hızımı hiç kesmek istemiyorum. Şöyle basıp gitmek istiyorum ben valla. Evet güzel, bu videoda bin kilometre aşağısına düşeriz gibi geliyor bana arkadaşlar. Düşeriz bence de.
Belki de sekiz yüz kilometreye falan düşeriz. Ee, zaten sekiz yüz kilometreye falan düşersek de bayağı iyi olur bu e, videomuz için. Daha hızlı bir tır alacağız arkadaşlar. Çünkü e, bu tır da bazı yükleri hızlı götüremiyor. Mesela bu da şey ama e, bu da güzel götürüyor aslında. Biz de iyi gö- götürüyor ama bizim daha da iyi tırlara, e, tırlar almamız lazım. Bu arada arkadaşlar ben bir milyon aldım diye hemen o parayı harcamayacağım. Neden harcamayacağım arkadaşlar? Çünkü Volvo tırlar var. Sonra ne bileyim Scania'lar var. Scania'nın güzel bir modeli var. üç milyon herhalde Scania o da. Ee, yani öyle diyeyim ben size. Güzel bir tır alacağız. Ya Volvo ya da Scania'ya üç, üç milyon biriktireceğiz ya da Volvo'ya iki, iki milyon yedi yüz altmış dokuz bin falan biriktireceğiz ve alacağız. Ama bizim için e, Sam, ay Mas, e, Scania'nın bir tane vardı ya hani üç milyonluk değil, hani görmüştük dokuz yüz bine. dokuz yüz altmış sekiz bin miydi, öyle bir şeydi. E, onu alabiliriz. E, sonra güzel bir, ama ben e, benim amacım bir Volvo güzel bir tır almak ya da o Scania'nın üç milyon değerindeki bir tır almak olabilir. E, yani söylediğim, ben Akdağ Madeni'ne doğru gidiyoruz arkadaşlar. Önümüzde araba varmış, araba varmış. Keşke korna çalınca e, sağ şeride çekilseler ya. İlla şu, şu şeritten beni götürüyorsunuz ya. Güzel. Şu anlık hızımız iyi ama hala bin kilometrenin aşağısına düşemedik. Bu çok kötü oluyor mesela. Düşemiyoruz. Yine tek şeritli yolda değilim. Za. Ah. Hemen şuradan basıp gidiyorum ve ee, yani basıp gidiyorum. Benden size ne? Allah ya. Bismillah, bismillah. Dur. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Lan sakin sakin. Akdağ Madeni'ndeyiz arkadaşlar. Evleri artık görüldü. Ve süper bir. Burada da yok ışık. Basıp gidiyorum. Ama keşke İzmir'i almasaydım. Ben İzmir'i ilk gördür, e, gördüğümde ben bunu İzmit sanmıştım. İzmit. Ama İzmir'miş. <laughs> Çok kötü.
Oğlum ben niye kendi şeridimde bir gidemiyorum? Yok ben karşı şeritten gideyim ya. Arabam geliyor he. E şuradan geçerim. Lan karşı şeritte gidiyorum şu an. Böyle bir çılgınlık var mı? Nereden geliyor? Ha tamam. Şimdi şöyle. Anasını bu şerit daha boş. Allah Allah. Vallahi bu şerit daha boş. Karşı şerit. Eee... Is, is, Yozgat'la yok. Sorgun'la Yozgat arası bir dinlenme yeri var. Ee, oraya gireriz belki. Çünkü e, dün bile girmedik oraya. Dün belki girmişiz de. Girmişizdir de. Yine girelim. Ne olacak ki? Öldürecekler mi beni? <laughs> Ee, arkadaşlar Free Fire videolarım aslında şeydi. E, benim adıma da kötü geçiyordu. Bunu size itiraf ediyorum artık. Free Fire videolarım bana göre de kötü geçiyordu ama illa video atayım diye sizin için gerçekten övmüyorum, övmüyorum arkadaşlar. Vallahi övmüyorum. Ee, illa video atmam için e, yani sevmediğim oyunu da oynuyordum. Sevdiğim oyunu da oynuyordum. Öyle işte ama videoları da atıyordum. Güzelce de gidiyordu işte orada da. Hemen basıp gidelim. Oğlum bu da ne çok benzinci var lan bizim şeritte. Aha tırcı. Dur. Dur dur dur. Dur aga dur. Bir şeye bakacağım da o yüzden girdim. Yoksa girmem. Dur olmadı sanki. Hadi. Ee, niye çıkmadı? Bakın arkadaşlar dediğim bu Scania'nın bir modeli var. Oo Ford da varmış. Ford'u unutmuştuk. Bak bunun için de biriktirebiliriz. iki milyon da diyebiliriz bu tıra. Hangisi daha ucuz? Dur. Bu daha... Hangisi lan? Bu daha ucuz. Ee, bakıyorum yine Scania. Ford. Ford. Ama bu da hep Ford lan. Bir tek Scania var iki tane. Bir şey diyeceğim. Dur. Bu nasıl sekiz yüz yirmi altı bin oluyor da? Bu nasıl yedi yüz yetmiş sekiz bin oluyor? Anlamadım bak. Bak işte. Dur. Heh. Hemen ee, şöyle yükümüze de çok şeyi vermeden beyaz eşya taşıyoruz. Sorgunla e, ama niye bir sabah olmadı lan? Sabah olmasını istiyorum ben. Bana ben sabah olmasını istiyorum.
Ben sabah olmasını istiyorum. E sabah olmuyor. <laughs> Olsun. <laughs> Allah Allah. Ve Sorgun'dayız herhalde arkadaşlar. Buradan basıp gidiyoruz. Düz gidiyoruz. Ee, Yozgat Sorgun arası ee, bir dinlenme yeri var oraya. Oraya eğer hava biraz daha ışıldarsa gireriz. Yoksa gece gece orada ne yapacağız aga? Aga ne yapacağız orada? Dur bir saat kaç oyunun saati? Saat iki buçuk. Gece iki buçuk. Ee, büyük ihtimalle oraya giremeyeceğiz arkadaşlar. Size öyle diyeyim. Gece gece biz ne yapacağız soğukta? <laughs> Yani. Yani gece gece bizim ne işimiz var? Ne işimiz var aga? Şu öndeki araca da yetişemezsem valla benden mal kişi yok. Derken yetiştim. Selamünaleyküm. Hadi bak. Hadi bakayım. Arkadaşlar a geldik. Ama girmeyeceğim. Saat kaç? otuz sekiz geçiyor. Giremeyeceğiz. Giremeyeceğiz, evet. Ama yolculuğumuzun üstünde de e, bir tane de olsa böyle bir yer vardır arkadaşlar. E, ama e, bir, böyle de bir tane yer vardır. Orada da o, duracağız eğer sabah olursa. Sabahın böyle e, bilmem saat on buçuk. Bir şey değil mi? Hep e, dümdüz gidiyoruz ha. Harita. Bir bakayım. Vay. Yıldız yerine geçmişiz. Akdağ Madeni'nin Sorgun'u geçiyoruz şu anda. Yozgat'a doğru gidiyoruz. Yolumuzun üstünde şey var mı? Evet bakın arkadaşlar. Afyon. Afyon Emirdağ'a bakın. Şurada bir tane çat, çatal bıçak işareti var. Ne oldu? Lastik mi patladı? Bir saniye. Sanki lastik patladı. Bir şey diyeceğim. Nasıl görünüyor tırımız? Bir ona bakacağım. Vay! Lan aslanım be. Arkadaşlar böyle güzel bir tır var mı? Neyse. Bir bakalım hangisi patlamış. Aha. Tam da bizim altımızdaki patlamış. Allah trafiğe de şu an neden oluyorum.
İnşallah onar-, onarılmıştır. İnşallah. Trafik olmuş mu? Üç tanecik araba ne olacak ki? Ha tamam. Onarıldı. Hani böyle bir keresinde lastik kopu, kopmuştu ya. Öyle bir şey olmasını istemiyorum. İki kez olmuştu arkadaşlar o da. İki kez lastiğimiz kopmuştu. Ee, ama oyundan çıkıp girdiğimizde lastiğimiz geri geldi. Neyse arkadaşlar, Yozgat, Yoz, Yozgat diyecektim lan. Yozgat'a geldik. Ee, yine düz gidiyoruz. Burada ışık vardır diye düşünüyorum. Evet var. Pardon. Pardon. Pardon, pardon. Pardon. Ben ne yaptım? Ne yaptım? Araba bekliyor işte. Allah Allah, adam, adam gibi bekliyor. Ben ne yapmışım ya? Neyse bas vallahi. Olmaz vallahi, bu devletle olmaz. Bu oyunun devletiyle olmaz. Gerçek devleti olur ama bu oyunun devletiyle olmaz bu oyun. Yani sürmez gitmez. Bu arada bin kilometreye düştük arkadaşlar. sekiz yüz kilometre yapamayız diye düşünüyorum. Yani e, bunu yapmamız için doksan dört kilometre gitmemiz lazım. Bu araçla da e, kaç kilometre yürüttük lan? Kaç kilometre gittik ki biz bu aracı, araçla? Ben tahmin ediyorum. E, biz bu araçla altı bin yedi yüz kilometre falan gitmişizdir. E, çünkü yok lan o kadar. Yok. Hadi atıyorum. Zaten bu bin kilometre ise üç bin yedi yüz elli kilometre gitmişizdir. Gitmişizdir. Bu tırla da bu da çok az oldu. Ya altı bin yedi yüz kilometre gitmişizdir işte ya. Allah'ım. Tamam bu kadar. Orada sekiz yüz kilometrelik yol da vardı. Ben niye onu seçmedim ya? Şuna bak, ama bunun parası da iyi. sekiz yüz bin e, falan para olacak. Yani öyle güzel bir paramız olacak. Diyeyim ben size. Güzel, tek şerit yol açmıyoruz ve artık bir yere dönüyoruz. Sola dönüyoruz arkadaşlar. İleri gidersek zaten İzmir'den bir farkımız kalmaz. Döndüm ve sağ şeritten ilk önce hızımı kazanıp sonra sol şeritten yardırıp gideceğim arkadaşlar. Yerköy'deyiz. Bu Yerköy ismini duyunca espri yapasım geliyor ama videoda yapmayacağım arkadaşlar. Vallahi espri yapasım geliyor.
Bir şey diyeyim mi? Ee, bu video bitmeden bence şey yaparız biz. Ananı avradını. Şimdi tek şeritli yol. Bu yol bitmeden arkadaşlar e, biz bu video bitmeden işte sekiz yüz kilometre falan yaparız. Yani güzel bir zaplarız. Allah'ım. Ben neden bu kadar çılgınım? İnşallah vurmamışımdır. Ama ben de vurmadım diye düşünüyorum zaten. De tır çıkmıyor. yetmiş dokuz hızla tır mı çıkar kardeşim? Heh. Ay tamam ya. Aa, tamam abi. Ay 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 ay. Neyse arkadaşlar biz burada duralım. Videomuz da bitsin artık. Ee, uzun oluyor çünkü videolarımız. Şöyle genişten dönüyorum. Güzel. Şimdi ben buraya bir park edeceğim. Orayı niye açtıysam bilmiyorum onu da. Hemen şu boşluğa park ediyorum. Dur bir saniye, olmadı sanki. Aga bu ne? Biz güzel park edelim diyoruz. Mal gibi giriyoruz anasını ya. Bu arada tırımızı da dışarıdan görüyorsunuz. Mercedes Benz. Kaç model olduğunu bilmiyorum. Ben senin yapacağın işin ağzına tüküreyim ya. Benden tırcı falan olmaz arkadaşlar. Civciv lojistik taşıyoruz zaten. Tamam. Yamuk oldu biraz. Yamuk oldu. Neyse gelen tırcılar da böyle yamuk park edeceklerini düşünürler. Şimdi farları kapattım. Kabin ışığını da kapattım. Hemen aracın içine de geçiyorum ve e, videoyu bitiriyorum burada. Bakayım. Kapat. Heh. El freni de çek. E, arabadan binelim, size şöyle bir arabamızı göstereyim ve videomuzu bitirelim artık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Civciv Lojistik'le e, bir beyaz eşya taşıyoruz. Beyaz eşyamız da güzel güzel gidiyor gördüğünüz gibi. Ee, bakın tırımız bence e, efsane arkadaşlar. Efsanenin de efsanesi. Neyse arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.